Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki yakın vakitte Halloween var, Cadılar Bayramı. E, Türkiye'de her ne kadar kutlanmasa da küçük bir e, azınlık e, bunu aslında kutluyor ya da kutlamasa da e, evde makyaj yaparak veya e, birkaç korkunç video veya oyun çekerek e, bir şekilde canlandırıyor Halloween'ı. E, biz ne yapacağız? Herkesin makyaj çantasında olabilecek ürünlerle e, bir Halloween makyajı yapmaya çalışacağız bugün. E, bu yapacağımız makyaj e, Doya Doya Moda evinde Gülşah Saraçoğlu elbisesini kazandığım günkü e, Marslı makyajından esinlenerek yapacak, e, yapılacak. O makyaj da zaten tamamen doğaçlama e, ilerleyen bir makyajdı. Bu makyaj da doğaçlama ilerleyecek açıkçası. Sadece bugün tek eksiğimiz e, saç aksesuarı olarak o e, topuz tokaları olmayacak. Ayrıyetten de... Ay bir de ne vardı? Ha bir de evet, bir de maalesef ki Bülent Ersoy takma kirpiklerim yok. E, Bülent Hanım sevgilerle. Hı. Şimdi yüzümde aslında e, bir makyaj var, göz makyajı falan filan. Önce bir onları temizleyeceğim. E, onları temizleyerek başlayacağım. Saçıma saç bandanamı takacağım ki e, rahat çalışabileyim, dağınık bir şekilde çalışabileyim. Ondan sonra makyajımıza başlıyoruz.
Evet, burada artık makyajı yapmaya başlıyorum. Önce göz çevreme e, ve tüm yüzüme uygulamak için bir concealer geçtim. Çünkü en açık tondaki fondöten ürünüm, ten ürünü o vardı. Hatta o da yeterli kalmayınca üstüne başka bir kat daha e, farklı bir concealer geçişi yaptım.
E, şimdi top katı attım. Böyle bir yapay bir kat attık.
Yani bu beklediğim kadar açık renk değil aslında. Hani normalde açık renkti bayağı da. Şu an niyeyse koyu renk gibi geliyor. Hani beklediğim renk tonu değil belki o yüzden. İstediğim daha doğrusu. Bu arada yaptığım makyajla daha sonrasında Bigo'da yayın açacağım. Tepkileri merak ediyorum. Büyük bir sevgiyle karşılanacağıma eminim. Valla sürdüğüm şu renk arkadaşlar. Şu. Sanırım bir tık korkunç görünüyor olabilirim. Evet. Şu ortadaki highlight. Hı. Evet çocuklar, böyle makyajlar yaparken genelde evde ne bulsam suratıma süreyim isteği e, oluşabilir insanda. E, bu isteği kendinizi bırakmayın. Direnin arkadaşlar. Eğer direnmezseniz ipin ucu bir kere kaçarsa bir daha o treni yakalayamayabilirsiniz. Evet. Evet, zeminimiz tamam. Zemin ıslak zemin. <laughs> Arkadaşlar hazır mısınız? Sevda'nın son vuruşunu gösteriyorum. Tıs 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 tıs. Bu da Sevda'nın son vuruşu. Zaten ne Sanaz ne ben bu kadar açık renk olmadığımız için hiç onu kullanmıyoruz.
Evet, aldığım bu saçma sapan makyaj malzemelerinin bir gün işe yarayacağını biliyordum dostlar. Bir gün uzaylı makyajı yapmak için YouTube'da kullanacağımı biliyordum. Her şey bugün içindi. Yalnız şaka bir yana gerçekten e, şu an kullandığım ürünlerin hiçbirini neredeyse günlük hayatımda hiç kullanmadım aktif olarak. Yani bunlar hep aa ne farklı bir şeymiş, dur şunu da alayım diye e, alışveriş sepetine attım ve eve gidince suratına bakmadığım şeyler çoğunluğu. Çünkü bu kadar açık renk highlighter zaten kim niye kullansın? Hani Rus değiliz. Zenci demeyelim, ırkçılık olmasın. Nigayım. Ay, yarı siyahiyim. Şimdi, şimdi bir tane palet vardı. İçinde pembe e, yoğunluklu ürünler var. Karşı komşu gelmiş çay süzgeci soruyor. Aa, ne bileyim ben. Kadına YouTube'a video çekiyorum, kusura bakmayın o yüzden bu kılıktayım dedim. Hiç garipsemedi de zaten tipimi. Ne yani, bu normal mi? Bilmiyorum. Ay bugün de sana zevde yok. Şimdi karşı komşu kapıyı çalınca bir dedikodu yapasım geldi kız. Bu var ya bu. Geçen gün ben duymuyorum ve normalde benim uykum çok hafiftir. Ben duymuyorken ee, şey bayağı kocası mıdır artık sevgilisi mi bilmiyorum. Çok büyük kavga etmişler. Sanaz dedi ki yani hani ev yıkıldı. Ben kendim bu evde korktum. O kadın ne yaptı bilemiyorum falan. Sen asla uyanmadın dedi. Hakikaten yalnız ben çok şaşırdım. Normalde böyle şeylere hemen uyanırım. Hani zaten hemen uyanan böyle ım, uykusu hafif bir yapım vardır. Bir de e, böyle hani bağırtı çağırtı falan filan bunlara hemen uyanırım. Uyanmadım. Hiç asla duymadım bile hatta. Şimdi ben bodozlama yapmaya başladım ama size anlatayım. Ee, önce morla kontürümü yaptım. Yanak kontürümü. Ee, ardından burun kenarlarımı e, bir çizgi şerit çektim.
Bir morla çekmiştim, şimdi de bir pembeyle çektim. Evet. Ee, ondan sonracığıma katlanma bölgeme göz kapağımdaki mor far geçtim. Yanaklarımdan biraz daha bir ton daha açığından. Şimdi yanaklarıma allık vereceğim. Hani allık olan allık değil. Gerçekten alallık. Farkında mısınız? Doldurdukça bir şeye benziyor. Katlama bölgeme mor sürdüm. Ee, şu sadece pırıltı ve beyazdan e, göz pınarlarımın oraya süreceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel duruyor ki. Size bunu yakından göstereceğim. Şimdi şey düşünüyorum. Aslında eyelinerımı pembe çekmek istiyorum. Ama nasıl yapacağımı düşünüyorum. Hmm. Sanırım bu mümkün olmayacak. Bir de ayrıyetten kirpiklerim yok. Kirpiğim olmadığı için, olmadığı için de aşırı büyük bir eyeliner çekmek istiyorum. Bu neymiş ya? Korkuncum. Hı. Hı. Baksanıza şuralar çok güzel görünmüyor mu? Bence harika görünüyor. E, ve bundan normalde kaş altını da aydınlatmak ay gerekir. Aydınlatıyoruz. Çok taşırdım. Şimdi bu böyle e, yapış yapış bir Bir şey. Normalde dudak için ama ben şu an kaşlarımı yapıştırmak için kullanacağım. Ve bayağı işe yaradı. Yani piritten bile iyi. Niye işe yaradı? Şimdi kirpiklerimi boyamak için bir fikrim var ama işe yarayacak mı emin değilim. Deneyip göreceğim. Bu olmadı. Keşke kirpiklerim olsaydı ya. O günkü Bülent Ersoy kirpiklerim harikaydı. O kurumuş.
Küçücük şuraya değen şeyi temizleyeyim diye içinde siyah far olan ıslak mendili yere saçtım ve üstüne de basmışım. Bütün üstümde toz makyaj malzemesi olmuş. Neyse şimdi bir ellerimi yıkayayım. Üzerimi giyineyim geleyim. Makyajımız bitmiştir. Ha, bu arada bu kalbin anlamını anlatayım arkadaşlar. Ee, ben bir Marslıyım ve Mars'ta seri üretim, fabrikasyon diğer e, uzaylılardan bir farkım var. Benim kalbimi üretmeyi unutmuşlar. Onu da buraya yapmışlar. Üstümü değiştirip geliyorum. I'm so hot. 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 Evet arkadaşlar. Makyajımın en son hali budur. Ee, pembe biliyorsunuz ki benim favorim Mars rengimdir. Mars'ta her sezon olduğu gibi bu sene de gene mor ve pembe popüler arkadaşlar. Ee, açıkçası saçımı hani böyle mi bırakayım? Ay yok yok, gittim şurada iki saattir aynanın önünde saçıma bir şeyler yapmaya çalıştım. En iyi oluru bu durdu. Hayır bir de bu makyajla yani Bigo'da yayın gezeceğim. Acaba küfür, hakaret, e, bilimum şeylere uğrar mıyım, uğramaz mıyım? Bunu hep birlikte göreceğiz. Tabii e, Bigo'da yapacağım yayını maalesef ki olduğu gibi çekip buraya koyma gibi bir şansım yok. E, ihtimalim yok. Fakat çekebildiğim kadar e, ekran görüntüsü alacağım. E, telefonum kayıtta olacak. Ve size de komik görüntüleri büyük ihtimalle montajlayıp videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. E, yaptığım makyajın hiçbirisi, yani yaptığım bütün makyaj evde normalde herkesin e, olacak malzemelerden. İşte ne bileyim eyeliner, far, e, O sürekli sürüp durduğum şey pırıltılı bir e, dudak kremiydi. Gibi gibi yani hani e, yaparken zaten büyük ihtimalle size yeteri kadar açıklayıcı anlatımlarda bulunmuşumdur. Neyi ne mantıkla ne mantaliteyle yaptım, neden yaptım. E, yani sadece pratik çözümler bularak siz de benim gezegenimden olabilirsiniz. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma şuralardan oralardan bir yerden abone olmayı unutmayın. Yeter artık bin abone olalım. Ben de şuradan bir para kazanmaya başlayayım. Yazık günah bana da bir arkadaş. Evet, hepinizi çok seviyorum. Tatlı minik unicornlarım.